Bu ne? Uraz'a bu, bana bu.
Bu da sana, tamam. Bana para kalmadı. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Kanalımıza ve hayatımıza hoş geldin.
Hoş geldiniz.
O zaman bayram vlogu başlasın.
Bayrama gidiyorum.
Böyle hızlı bir şekilde hemen babamızdan harçlıklarımızı kaptık. Ve şimdi anneannemlere gidiyoruz inşallah. Ufuk abim buradaydı. Beraber kahvaltı yaptık. O önden gitti şimdi arabasıyla anneannemlere. Biz hemen arkadan gideceğiz.
2 hours later.
Evet, biz şimdi geldik. Anneannemlere çıktık öncelikle. Fakat orada çekim yapamadım. Yani kamera elime alamadım çünkü anneannem rahatsız olduğu için birazcık çok müsait değillerdi. Gördüm, bayağıdır, 2 senedir görmüyordum. Bayağı büyümüşler diyeyim, hadi yaşlanmışlar demeyeyim. Gerçekten zamanın bu kadar hızlı akmasına aklım sırrım ermiyor. Şimdi de yengemdeyiz, yani dayımdayız ama dayım yok. Yengemle ve kuzenle dayımı bekliyoruz inşallah. Onu da bir görelim. Oradan sonra çıkacağız. Avcılara geçeceğiz yüksek olasılıkla Eren'in anneannesine. Şimdi buradayım. Eski mahallemdeyim. Yengemin kar beyaz çamaşırlarından <laughs> şöyle gösterebileceksem. Burası benim bayağı senelerimin geçtiği yer yani. Yalnız burası bir adeta botanik bahçe. O kadar fazla çiçek var ki. Yengemin balkonu burası. Bayağı her yer çiçek. Şuna bak ne kadar büyümüş. Burada da kitap. Balkon ama oda gibi düşünebiliriz bunu. Havvuş'un kitaplığı yüksek olasılıkla, Hüseyin'in böyle şeylerle işi olmaz. Burada da birkaç tane yaramaz varmış. Şşt, söylemiyor musun adını? Söylenemedin mi? Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Anur, bunları sen mi yaptın? Çok güzel olmuş. İsterim. Aynen, şunlar çok güzel olmuş ya, böyle çerçeve etmişler. Bunları hatırlıyorum çünkü birlikte bir kopya almaya falan çalışıyorduk ama bu?
O 11. sınıfta yaptım onları ya.
Ha, değil mi? Çok güzel olmuş ama.
Onları var ya, ağlayarak yaptım.
Biz şimdi Eren'in anneannesine geldik ve yanımda Semoş var. Merhaba.
Herkese merhaba.
O kadar büyümüş ki. İlk gördüğümde ben tabii kaç sene önce tanıştık <laughs> biz. Küçücüktü, kocaman kız olmuş.
Evet, sizleri çok seviyoruz. Yengem de öyle. Abone olun, izleyin.
Ya.
Kendinize iyi bakın.
Peki sen abone misin Semoş?
<laughs> Tabii ki de.
<laughs> Ay canım benim ya.
Kaçırır mıyım? <laughs> Yengem. İnşallah yine bekliyorum. Her zaman.
İnşallah. Artık biz bekliyoruz. Gelirsin.
Evet, bayağı maşallah.
Uraz'a. <laughs> Evet. Büyümüş mü göbeğim?
Hareketlenmeler. Büyümüş tabii yengem büyümüş. Baksana, kurban olayım ona ben. Sağlıklı saatte doğsun da inşallah.
Ay amin kuzum benim.
Gerisi önemli değil.
Kuzum. Halan da izliyor. Halana da el salla.
Halam, kurban olayım sana. Seni seviyorum.
<laughs> Halası benim kayınvalidem oluyor çünkü, o yüzden dedim.
<laughs> Evet.
Yazam işte biz böyle buradayız şimdi, orada çok ses var diye buraya kaçtık biz.
Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum.
İlla alacaksın mı? Bence şu an bir vazgeçtin.
Bir durur musun? Bir durur. Beni bir yalnız bırak.
Taktı robot süpürgelere geldi gene ya.
Bunlarla evde oynayacağız abi.
Evde oynamak için bu kadar para veremezsin. Senin öyle bir lüksün yok.
Niye? Niye?
Adnan Ziyagil misin sen?
Evet.
Hayırlısı. Geçen gün nasıl aldıklarım yetişmeyince çok üzülmüştüm. Hazır AVM'deyken NASA birazcık bir şeyler baktık ama seçmek çok zordu. Gerçekten ben çok zorlandım. Yani hiç bilmiyorum neyi ne zaman giyecek, kaçıncı ay alayım falan. Zaten kışlık hiçbir şey yok. Böyle inşallah hoşuna gider Betüş'ün de. Buradan söyleyeyim, tabii ki bu daha başlangıç. O Allah'ın izniyle sağlıkla bir gelsin. Teyzesi amcası ona neler alır?
Tabii ki canım. Daha bu başlangıç, bu bir şey değil ki.
Bir de Eren araba çok ses yapıyor diye durdu şu an ben konuşayım diye. Betül'lere çok az kaldı. Gittiğimizde görüşürüz. Biz şimdi geldik. Bir Betüş'ü arayacağım.
Nereye geldik?
Neredeler bakalım.
Bugünkü kombinim nasıl? İlk defa gömlek giydim. Hiç göstermiyorsun ki beni ya.
Bugün Eren'cim böyle.
Böyle gömlek giyindim bugün.
Alo. Teyzemizi ve amcamızı gördük.
İyi bayramlar.
İyi bayram.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Koro halinde.
Tabii ki iyi bayramlar.
Sahile gidiyoruz.
Aynen, Özlem ablayı falan da gördük, İbrahim amcayı. Yalnız annene abla, babana amca ne kadar... <laughs>
Baba duyuyor musun baba?
İbrahim abimizi.
Annem bunu evde televizyondan izliyor. Kesin duyacak.
İbrahim abi baş tacısı. <laughs> Araba su damlatıyor çok fena, gördün mü?
Klima.
Klimasından.
Ha.
Klima olduğu için.
Erocumuz da burada. Eren namazlardan sonra daha sevapmış.
Öyle mi?
Tabii. <laughs>
Tabii.
Allah'ım bu klimayı yaratandan da, Kur'an'dan da, bu eve getirenden de razı olsun.
Düşünüp buraya koyandan.
Gerçekten bu yıla kadar klima bana göre çok gereksizdi. Lükstü.
Ve geçen yılda falan hiç açmadığımız gerçekten şey oldu.
Lükstü. Bak 4 yıldır bu klima burada, bu evde. Ama bu sene ihtiyaç. Ama mahvoldum yani bütün gün dışarıda. Gerçekten hafiften başım falan <laughs> dönüyor. En son işte Betül'lerle sahile indik. Bu arada söyledim mi ben bilmiyorum. Söylemedim galiba. Bir şeyler falan içtik. Onları da gördük çok şükür, bu bayramda görmek nasip oldu. Şimdi NASA bir şeyler bakarken bu çorabı gördüm. Şuna bakar mısın? Bunun yanında da pembe kelebekli miydi o?
Vallahi bilmiyorum aşkım, şu an var ya.
Bu ikisi yan yana duruyordu.
Yorgunum ya.
O kadar hoşuma gitti ki. Burada sadece bunu aldık. Çünkü AVM bana göre çok kalabalıktı. Ve çok fazla oyalanmak istemedim.
Hı hı.
Çok da bir şey bakamadım. Ya inşallah Rabbim giydiği günleri de görmeyi nasip etsin.
Amin.
Biz acil bir kararla mekana geldik. Bak ne kadar acil olduğunu tipimden anlayabilirsin. Ne oldu?
Hayır diyorsun ya, acil bir kararla mekana geldik sanki ne yap?
Ani, pardon, acil değil. Ani bir kararla yani dükkana geldik. Yerinde online'sın bakıyoruz Ufuk. <laughs> Hemen şu kötü şeyi yapma hemen.
Her zaman gibi.
Şunda hala gözüm var. Hala gözüm var yani şunda.
Mesela bunu offset yapıyorsun, tamam mı? Offset.
Şunu bir gün benim evimde göreceğiz. İnanıyorum.
Buraya kendi içine şey çıkarttı.
Peki benim bunu alıp evime götürmem için bir sebep var mı? Hiç yok. Uğur abicim kusura bakmıyorsun. Bunu abim yapmış. Sen mi yaptın?
Evet.
Ufkan mı yapmış? Şurada da var bir tane. Cami.
Ayasofya Camii.
Ayasofya Camii ama ben buna bayıldım.
Kirli şerifi.
Çok yakışacak evime. Yalnız arabanın pisliğine gerçekten. Ay şimdi bu ne?
Normal.
<gasps> Ay tamam, insanın kendi evi gibisi yok ama insanın kendi arabası gibisi de yok aşkım, değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Gerçekten şirket arabası ayağımızı yerden kesiyor falan ama yok yani. Yalnız arkada şey var. Eve gittiğimizde göstereceğim. Koca bir makine götürüyoruz eve çıtaları yapabilmek için. Bugün hiçbir şey yapmadık zaten. Son dakikada Ufuk abim geldi akşam. Sonra biz onunla tekrar geldik buraya, bu tarafa. Arabamızı aldık, gidiyoruz. Buradan canım abim Mustafa'ya sesleniyorum. Bak toplamında 5 TL. 5 TL araba yıkanıyor. Paran yoksa 5 TL ben yollayayım sana. <laughs> Şimdi içimiz rahat etmedi tabii ki de arabayı yıkamaya geldik. Dırırım. Ama ben deneyeceğim çünkü camlar kapalı olduğu için mahvolurum burada. Yemin ederim ben rahatladım. Keşke evi de şöyle yıkayabilsem ha. Ero zamanla yarışıyordu. Yapabilirsin aşkım. Nasıl araba yıkamak Eren? Bak bu da köpük kalmış, gördün mü?
Aşkım görmedim mi fiskiyi ne kadar hiç.
<laughs> Evet ya, çok gıcık bir fiskiyeydi. Ve şöyle bir makine çaldık dükkandan. Kaç para yapar aşkım bu?
500 var.
<laughs> Sana nasıl alacağım? Dur ben yardım edeyim sana. Uraz oğlum, bu senin ilk oyuncağındı ve bunu baban kırdı.
Yo aslında duruyor biliyor musun aşkım?
Kırdın. Duruyor ama kırdın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sapasağlam duruyor bak. Ama ben bunu daha çok beğendim. Bunu sen bak, bunu sen beğendin, bunu ben beğendim.
Bir
Bak. Baksana ne güzel. Hadi git.
yerde yap, yerde.
Oho, hoşça kal. Bayağı gidiyor. Ana.
Allah'ım bu günleri yaşamayı göstersin bize ya inşallah ya.
Amin. Beraber oynayacağız.
Bunları dükkandan çaldık dayısından. <laughs>
Evet. Şöyle koyalım televizyon yanına da bari.
Ben bugün ıspanaklı börek yaptım ve bu adam bunu tabağa koymayı reddediyor. Böyle tepsiden yiyor. Gene tepsiye getirmiş. Ya baban da mı çıtacıydı be aşkım?
Vallahi bilmiyorum, biz bu iş... Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Maşallah.
Biz bu işlere nereden bulaştık böyle ya?
Şunu şöyle denk getirmek yani bilemiyorum artık. Helal olsun.
Evet.
Ve biz çıtalamaya başladık. O kadar güzel oluyor ki. Dün gece dükkandan aldığımız ürün bu. Bu tabii kaç yıl önce almıştır babam kim bilir değil mi?
Allah.
Babamdan abimlere, <laughs> abimlerden Eren'e kaldı.
Allah.
Şu an torununun odasının çıtalarını kesiyoruz. Hayat gerçekten çok enteresan. Neyse işte buraları yapıyoruz. Hani birisine yaptıralım dedik. Bayramdan sonra ancak oluyor. Biz de artık bu eşyaları kaldıracağız. Mesela buraya yapalım, gidip mobilyalarını alacağız inşallah. Hem bunu bekle hem onları bekle. Çünkü buraya dolap geleceği için şöyle. Arkasını bir daha çek falan uğraşmayız. Bu arada çok tehlikeli bir makine yani bu. O yüzden bayağı dikkatli çalışıyoruz biz de. Eren sıkıyor, hop birlikte takıyoruz. Hani uğraşıyoruz, yapıyoruz bir şeyler inşallah. Sonucu güzel olacak. Yok yok, var sizin ailede bir çıtacılık. <laughs>
Var var.
Var var. Evet, bizim şimdi çıtalama işlemimiz bitti. Hemen şöyle bir kısaca göstereyim. Şu şekilde gayet çok güzel oldu. Aa, sen bantları çıkarmışsın. Aşkım ek yerini bulamıyorum şu an, bak çok zorlanıyorum. Hadi biraz kasarsam şurada. Vallahi helal olsun.
Ustayı usta yapan malzemesidir.
Evet.
Ya zaten bu malzemeyi öyle herkes kolay kolay bulamaz yani bunu.
Nereden bulacaklar canım?
Tabii canım.
Kiralanabilir de bizim dükkanda vardı. Allah'ım şuradan kurtulacağız birazdan inşallah. Çünkü nereye gidiyoruz?
Bir ikea yapacağız. Yani yeter artık yani.
İkea. Evet.
Bir şeyler alalım artık yavaş yavaş.
Mobilyaları alınsın artık. Peki benim sıcak havalarda asla ama asla saçımı yapamamam. Aşkım.
Ne yapacak ki?
Yani ne bileyim düzleştirmedir, bir maşadır.
Bağdaş, sal gitsin Bağdaş.
Ben rahatım biraz ya, değil mi?
Rahat ol.
Ama sen saatlerce şunun saçını yapmasını <laughs> unutmuşum saç yapmayı diyor. Saçım çok uzamış diyor.
Bir de şey, evet, saçımın uzadığı doğrudur.
Gözlüğüm burada mı? Yemin ederim şimdi diyecektim ki kesin ben gözlüğümü unuttum diyecek dedim. O senin değil ama. Ya seninki nerede ya?
Ya bizim gözlükler karıştı, bir şeyler oldu ya.
Ya o kadar para verdim o gözlüğe ya.
Ne kadar?
O kadar.
O kadar.
<laughs> Biz çıktık şimdi gidiyoruz. Önce yemek mi?
Bakarız kafamıza göre.
Evet, bir takım moral bozuklukları yaşandı. Çünkü dolabı çizdirdik, ettik, okeyledik, her şey tamam. İşte gelsin, montaj yapılsın falan dedik. Fakat çekmece, bir de raf, başka birkaç bir şey eksikmiş. Şu an stokta yokmuş Ikea'da. Ve bayram dolayısıyla da temin edemiyorlarmış.
Bu ay sonundan sonra ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar İsveç malı değil mi bunlar?
Ağustos.
İsveç'in kurban bayramı var. Ne alakası? <laughs>
Yok, Türkiye girişlerinin
Hadi canım. O yüzden dedi ki işte 31'inden sonra yenilenecek stoklar dedi. İstiyorsanız şimdiye kadar olan parçalar gelsin. Böyle 2-2 iş olacaktı. Bize dedik ki yok kalsın. O zaman biz bayramdan sonra gelelim, sipariş geçelim. Öyle montaja gelinsin. Çünkü gelecekler, gidecekler, bir daha ben gideceğim, olmayan malzemeleri alacağım falan, saçma olacaktı.
Doğru söylüyorsun.
Bak ya. Sen var ya gerçek bir
Peki.
taksi öyle bir önümüze kırdı ki.
Bir de bayır yukarı.
Yani son anda. Neyse, Allah korusun herkese. Bak ya. Oğlum bu taksici araba sürmeyi bilmiyor. Bassana şu kornaya ya.
Ya senin ben kalıbına tüküreyim ya.
Manyak ya. Neyse, sakin aşkım.
Sinyal yok, bir şey yok.
Sakin. Sakin. Ben de az değilim. Ha, seni iyice körüklüyorum. Sakin olalım. Şimdi biz de sadece şey aldık. Şifonyerini aldık. Ne hikmetse onun çekmeceleri var. <laughs>
Hacım bunlar set halinde ya, paketlenmiş.
Onlar set halinde paketli oluyormuş. Biz dolabı çizdirdiğimiz için falan filan öyle şeyler oldu. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz mu? Bir de sandalet alacağız herhalde, değil mi?
Evet. Nereden alacağız? Sandalet bitti gitti. Marmara şey torba girecek.
<laughs> Aşkım bizim dört bir yanımız AVM, Venezia diye bir...
Yo tamam, ben yoruldum. Daha bunları çıkaracağım ben. Tabii canım, bunlarla ben nereye gideceğim gezeceğim?
O zaman yarın mı çıkarız?
Bakarız.
Yarın bakarız. Yemeğe nereye gidiyoruz? Neyse biz onu bir konuşalım. Çünkü çok acıktık. Aşırı acıktık. Dışarıda yeriz diyorduk ama olmadı. Bunlar falan çok zor sığdı buraya. 3 parça var şu anda.
Tabii canım ya, hayır, bir yerlerimizi kırmasın arabada valla.
Bir de aynen mobilyaya zarar gelmesin diye Eren hemen yerine teslim.
Ben arabayı, evet, ben arabayı düşünüyorum, sen mobilyayı düşün.
Arabaya mı düşünüyorsun? Kız ne olacak arabaya? Allah ayı bu adam. Ya çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Doğal ortamında Eren Kıvanç.
Biz Köfteci Yusuf'a geldik yemek yemeye. En son buraya karar verdik. Afiyet olsun. Sana inanmıyorum ya. Sen şaka mısın dostum?
Herkes sussun, saygı duruşu.
Köftesi bitti, bir de gitmiş kuzu manyağı kuzu şiş söylemiş. Evet, biz evimize geldik. Bir gratis'e uğradık. Aslında Filo'ya uğrayacaktık. Filo'yu dakikalarla kaçırdık. Ama çok yorulmuşuz. Bayağı oldu eve gireli. Ikea gerçekten yani bir tane bile bir şey alacak olsan oradan oraya oradan her yeri gezmek zorundasın. Eminim bundan şikayetçi çok insan vardır. Bunlardan bir tanesi de benim. Ikea'dan şifonyer dışında hiçbir şey almadım. Ha bu arada şifonyeri neden aldım onu da söyleyeyim. Onunla teslimatı bayramdan sonraya kalıyordu mecburen çünkü. Yani pazartesiden sonra ve sıra varmış. Hani kaç gün, normalde 1-3 iş günü diyor ama o garanti veremiyorum dedim. Eren de daha önce ikea dolabı, ikea koltuğu, ne bileyim cartı curtu kurduğu için şifonyeri kurarım dedi. Bir şey olmaz ya. O yüzden aldık geldik. Hem de şu odada yerde duran şeyleri bir şifonyere kaldırırım. Böyle gözüm gönlüm açılır, rahat ederim diye düşünüyorum. Onun dışında da bu geçen vloglarımdan hatırlayacak olan vardır muhakkak. Aradığım sonunda mavi lacivert kırlent kılıfını buldum. Şöyle iki tane, hem de indirimdeydi. 25'ten 15 liraya düşmüştü. Hemen kaptım tabii ki de. Bunlar yıkanır, ondan sonra asarım. Sonra gratisten aldıklarıma bakayım. Çok fazla bir şey almadım zaten. Sadece boya bakmaya girmiştim. Çünkü saçımın şurayı kendi rengine boyayacağım artık. Doktorum boyayabilirsin dedi. İçinde amonyak, rezorsinol falan olmayan bir boya olarak, yani orada da hanımefendiye sordum. Genelde hamileler bunu tercih ediyorlarmış. Bu şekilde kahve rengini aldım. Direkt kahve, hiç uğraşmayayım. Zaten orada akacak gidecek falan diye şöyle bir boya aldım. İndirim vardı, 50 lira falandı, bu 20'ye geldi değil mi?
23 lira.
Aynen 23 liraya falan geldi. Ha orada şöyle bir tane terlik gördüm. Şöyle bir terlik gördüm. Bu terliğin rengi falan hiç benlik değil ama şu hissi o kadar yumuşak ki denemedim. Hatta şimdi birazdan denerim. Denerken de gösteririm. O da 30 liraydı. Gayet uygun. Sonra şöyle ben Dalin kolonyası sürekli yanımda taşıyorum. Geçen yengemde orman esintisi vardı. Güzel kokuyor bak demişti. Onu deneyeyim diye. Orman esintisi olanı aldım. Benimkisi orijinaldi. Daima <laughs> çantamdadır kendisi. Hani virüs falan için değil. Ferahlamak için. Bazen kötü kokular oluyor falan, bir şeyler oluyor. Ondan sonracığıma şöyle normalde tıraş başlığı aldım ben. Bir tane mor olanı vardı. Ama sonra vazgeçtim çünkü bu kasa arkasında bayağı indirime girmişti ikili olarak. Şöyle tıraş bıçağı aldım. Ama toka yok aşkım. Allah Allah.
Çantanın içinde var mı?
Bir ufak devrildik ama yıkılmadık. Şuradaymış, buldum toka.
Ayakta izliyorsun.
Şöyle küçük tokalardan aldım ya. Diğer tokalar benim canımı çok yakıyor. Saçım çok yok. Bunlar da yeter ve çok acıtmaz diye düşündüm. Böyleydi. Hemen şu terliği deneyeceğim be. Bir şey söyleyeceğim. Terlik yumuşacık. Çok güzel, hamur gibi. 30 liraydı hem de valla. İsteyen varsa yakındaki gırtısı baksın, var mıdır hala bilmiyorum. Şöyle tekrar göstereyim kendilerini. Evet, bu video buraya kadardı. Artık benden bu kadar olsun. Şifonyeri de bir sonraki videoda inşallah kurmuş olurum. Zaten onun da vlogluyor olurum Rabbim izin verirse. Bayramı birlikte geçirdik sayılabilir. Biraz buruk bir bayramdı. Hatta bayram gibi bile değildi. Sadece ilk günü bizim için aile büyükleriyle bayram gibiydi. Ama çok şükür herkes yerinde sağ, mutlu, bu yeterli. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Rabbim kestiğiniz kurbanları, ettiğiniz duaları, kesemediğiniz kurbanları, her şeyi bütün kabul eder inşallah, gönlünüzden geçen her ne varsa. Şimdilik hoşça kal diyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.